Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın Serüvenlerine hoş geldiniz. Bugün sizlere gezmekten büyük keyif aldığımız Ege bölgesinin yöresel tatları ile İzmir mutfağının yemeklerini tanıtacağız. Biz çok şey öğrendik, çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. İzmir, ülkemizin batısında, Ege Denizi kıyısında yer almakta olup, Ege bölgesinin en önemli yerleşim merkezidir. Güzel İzmir olarak anılan şehir, dar bir körfezin başında yer almaktadır. Tarihsel ve kültürel zenginlikleri ile İzmir, ülkemizin 3. büyük kentidir. 8500 yıllık bir geçmişe dayanan tarihiyle birçok medeniyete ev sahipliği yapan İzmir, aynı zamanda birçok kültürü de içinde barındırmıştır. Başlangıçtan beri kazanılan binlerce yıllık bu kültürel birikimlerin sonucunda şehre gelen ziyaretçiler, İzmir'de Anadolu'nun en zengin mutfaklarından birisiyle tanışma fırsatı bulmaktadırlar. İzmir mutfağı bambaşka bir yolculuktur. Ege bölgesinin en eski bitkisinden birisi olan zeytin ağacı bölgede kabul görmüş ve kendisine iyi bir yer edinmiştir. Zeytin tarihsel bir besin olup, zeytinyağı ise sağlığın, güzelliğin ve sağlıklı beslenmenin ana kaynaklarından birisidir. Zeytinyağlılar diye tabir edilen yemekler, Türklerin Anadolu'ya göç ettiklerinde tanıştıkları bir yemek türüdür. Zeytinyağı aynı zamanda enginar, bakla, kabak, barbunya, ıspanak, kabak çiçeği, asma yaprağı, lahana, börülce gibi sebzelerle şifalı İzmir yöresi otlarından yapılan yemeklerin en önemli malzemesidir. Zeytinyağı İzmirlilerin mutfaklarında patlıcan ve biber ve kabakla yaz aylarında, havuç ve karnabaharla ise kış aylarında buluşur. Arap saçı, hindiba, ısırgan otu, radika, roka ve semizotu gibi onlarca çeşit ot yemeklerinin dışında salata ve böreklerinde aranan tatlarıdır. İzmir'deki zengin bitki ve ot kültürünün yaygınlaşmasında Ege adalarından gelen ve bölgeye yerleşen göçmenlerin çok büyük etkisi olmuştur. İzmir mutfağı denilince yörenin akla gelen köfte çeşitlerini, domates soslu İzmir köfte, çeşitli soslarla ikram edilen ayvalık, bergama, ödemiş ve tire köftesi ile Salihli odun köftesi olarak sıralayabiliriz. Ayrıca elbasan tava, Arnavut ciğeri, kuzu etli Arap saçı, ciğer kapama, çöp şiş ve şevketi bostan ise bu yörenin ana yemeklerinden olup vazgeçilmezleridir. İzmir mutfağının diğer önemli yöresel lezzetleri ise deniz ürünleridir. Asma yaprağında pişirilmiş sardalye, tuzlu balık, dil balığı filetosu, kızarmış papalina, sütlü balık, izmarit tavası gibi balık yemeklerinin yanı sıra ahtapot, deniz tarağı, karides, midye, mürekkep balığı ve pavuryadan yapılmış mezeler bu bölgedeki sofraların ayrılmaz parçalarıdır. Meyve ve tatlılar İzmir'in olmazsa olmazlarındandır. İncir bölgenin yüzyıllardır baş tacı olup, bardacık olarak tanımlanan türü yalnızca İzmir ve özellikle Çeşme'de giderek azalan ağaçlarda yetişmektedir. Yaz mevsimi olan incir, yörede iyi bir sabah kahvaltısı seçeneği olup, ayrıca fırınlanarak cevizle birlikte de leziz bir tatlı haline dönüşmektedir. Badem, erik, kiraz, limon, dut, mandalina, portakal ve karadut yörenin farklı tatlarındandır. İzmir deyince akla gelen ilk tatlılar ise her sokak başında yapılan lokma, lor tatlısı, fırında sütlaç, tulumba, kalburabastı, revani, su muhallebisi, şambali, zerde gibi muhteşem tatları sıralayabiliriz. Çeşme'de 6000 yıldır var olan sakız ağaçları görülmeye değerdir. Bu ağaçlardan sakız reçeli ve muhteşem sakız muhallebisi yapılmaktadır. İzmir'in tarihi ve doğal güzelliklerini gezerken size enerji verecek değişik ve güzel yiyecekleri hemen hemen her köşe başında bulabilir ve lezzetiyle kendinizden geçebilirsiniz. İzmir'in özelleri denince akla gelenlerden ilki boyozdur.
1492'de Türkiye'ye yerleşen Sefarad Yahudileri tarafından Anadolu ve özellikle İzmir mutfağına katılmıştır. Boyoz, beldenin damak tadı ile özdeşleşmiş, mayasız bir hamur işidir. Böreği andıran görünümü ile özellikle sabah kahvaltılarının gözdesi olan boyozu en güzel yeme şekli İzmir üçlemesi diye bilinen boyoz, haşlanmış yumurta ve çay olup bu üçlü İzmirliler için vazgeçilmez bir alışkanlıktır. İzmir'in en meşhur değerlerinden olan gevrek ise diğer illerde satılan simitlerden hem görünüm, hem lezzet, hem de üretim şekli açısından farklıdır. İzmir gevreği önce pekmezde sonra fırında iki kere pişer. Adı gibi fırında gevrek gevrek pişer. Hamuru yoğrulup sıcak pekmez kazanında bir dakikaya yakın haşlanıp kabartılır. Sonra susama bulanıp fırında pişirilir. Günün hangi saatinde olursa olsun İzmirliler acıktıklarında akıllarına gelen ilk şey gevrek olur. Gevrek fırınından alınan sıcacık gevrek ile yanında tüketilen tulum peyniri ve çayı bölge halkı hiçbir şeye değişmez. Çoğu kişinin adını bile duymadığı sübye ise Ege ve İzmir yöresinde kavun çekirdeği kullanılarak yapılan şerbete verilen bir isimdir. Bozayı andıran krem, renkli, yoğun kıvamı ile özellikle yaz aylarında tüketilen bir içecek olan sübye, kavun çekirdekleri, şeker ve su karışımı ile hazırlanmaktadır. Tarihi Kemeraltı Çarşısı ve Tire ilçesi civarındaki sokak satıcıları ile şerbetçilerden satın alabileceğiniz sübye, çabuk bozulan bir içecek olduğu için aynı gün içerisinde tüketmekte fayda vardır. Evet gezginler, şimdi sıra sizde. Beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla kanalımızı destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.